Arkadaşlar, bu kanal benim. Aha, kameranın arkasında da İlkay var.
Arkadaşlar <laughs> ama ben çekiyorum.
Yani burada Like, abone ve bildirimi açmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar, 5000 like istiyorum ve abone de 3500 istiyorum.
3500 olmadı bile ama istediğiniz batın yani. 300 olur,
Ama istediğiniz kadar at.
Yani
Şimdi Muhammed
yani, bay, yani
Muhammed bize dans edecek ve
Burada arkadaşlar, hani yakında iki like gelirse İlkay'a kışkırtma yapacağım. Haberiniz olsun.
Bana niye kışkırtma yapıyorsun lan?
Veya anneme de yaparım. Fark etmiyor.
Şimdi arkadaşlar, Muhammed hem dans edecek hem de benim yaptıklarımı yapacak. Şimdi
Burada arkadaşlar. Şimdi hani daha da Enes Batur, Mami ve onun da neydi? Heh. Sony'nin dansını yapacağız.
Arkadaşlar, bir de Muhammed Yücel.
Evet.
Muhammed Yücel Sinan taklidi yapacak.
Enes Batur'un hareketi geldi.
Ama mecburen ben de çıkacağım. Mecburen şey koyacağım. Arkadaşlar, 2 dakika bekleyin. Merhabalar. Heh. Hadi. Muhammed ve Sinan'ın taklidi yapacağım.
Yo.
Hadi kalk Muhammed. Pardon. Mami'nin, Yücel'in, Sinan'ı. Hadi.
Değil mi?
Enes Batur'un taklidini bilmiyorum ben. Hadi.
Ben biliyorum.
Yap.
Ben biliyorum.
Onsuz geceler yana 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 yana. Rahat yatamadım. Yahu yana yahu yana.
Şimdi Enes Batur'un taklidi geldi.
Arkadaşlar, bekle.
İlk adam
Muhammed, 2 dakika bekle. Arkadaşlar, sizi twerk yapacağım. Onsuz geceler yana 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 yana.
Bak beni tırnakla.
Yatamadım. Yahu yana yana.
Uçurdum. Ve şimdi Enes Batur'un taklidi geliyor.
Arkadaşlar, Enes Batur. Ama oy. Şimdi ya yapma. Sinan.
Arada sırada arkadaş şaka yaparım ben. Arkadaşlar. Bye bye. Video bitiyordur. Let's go back in, let's go back in.